Değerli izleyenler, Afyonkarahisar'ın Sultandağı ilçesine bağlı Taşköprü köyündeyiz. Evet, Taşköprü adını hemen arkamızda görmüş olduğunuz bu taş köprüden alıyor. Kurtuluş Savaşı'nda e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk o dönem tabii ki Akşehir karargahındayken Yunan ordusunun buradan geçeceği haberini aldığında bu köprüyü patlatıyor. E, sonrasında da tabii hemen arkamızda görmüş olduğunuz gibi köprünün hemen üzerindeki şu büz tarzı görünen o delikli yerlerde sonradan e, inşa edilmiş şekilde. Evet, e, burası son derece tarihi bir köprü. E, buraya aslında e, biz neden geldik? Buranın buraya da e, uzun zamandan beri hiç sahip çıkılmıyor, e, bakım yapılmıyor. Biz burada burayla ilgili e, bu görüntüleri yetkililerin bir an önce buraya bir bakım yapılması için, yani bazı defineciler de burayı da e, kazmışlar. A, köprünün arka tarafında birkaç tane e, kazı çalışması yapılmış. Köprüyü tahrip etmişler. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. E, umarız kısa süre zamanda bu köprü hak ettiği konuma kavuşur diyoruz.